İki lokma bir şey ye de öyle devam edersin.
Zahmet etmişsin ya.
Hadi otur. Nerelisin sen?
Nerede ekmek bulursam oralıyım.
Evin falan yok mu? Ailen, çocukların.
Yok. Vardı bir zamanlar. Hepsi birden gitti. Bir kazada kaybettim.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Sen? Nerede oturuyorsun?
Yolun aşağısında. Bir kızım var benim, küçük. Başka da kimsem yok hayatta. O olmasa ben de çoktan çekip gitmiştim. Kızım benim her şeyim.
Allah bağışlasın.
Burası benim. Anne düşünebiliyor musun? Benim pastanem. Anne doğru söyle, beğendin mi?
Aa, niye beğenmeyecekmişim kızım? Ne güzel dükkan işte.
Biraz tadilat yapalım sonra görün siz.
İnşallah.
Mutfak da fena değil. Ben yine de bir elden geçiririm. Bak mis gibi olacak.
Ne gerekiyorsa yaptıracağız, merak etmeyin.
Güzel güzel. Kahve makinesini de o tarafa yerleştiririz. Oradan servis de kolay olur. Yalnız kasanın yerini değiştirmek lazım. Ben oradan göremem bütün dükkanı.
Sen dükkanına bak baba, burayı görüp ne yapacaksın?
Benim dükkanın kapanması yakındır oğlum. İş yok, güç yok. Yarın öbürsü gün kilidi vuracağım.
Evde oturacağıma gelir kızımın başında dururum. Bir faydam olur hiç olmazsa.
Baba, hizmet işi bu, sen anlamazsın.
Hepinizden iyi anlarım, merak etme.
Ya Menekşe her şeyi kendi yapmak istiyor. Bak ben ağzımı açıp bir şey diyor muyum şöyle yap böyle yap diye. Rahat bırak kızı ha.
Ne biliyorsun ki yap diyeceksin. Konuşturma adamı.
Ya sabır.
Şirketten arıyorlar. Alo.
Halil Bey, Enis ben.
Ha, merhaba Enis Bey, buyurun.
Müsait misiniz?
Evet, dinliyorum.
Menekşe Hanım'ın boşanma duruşması için gün aldık. Bunun bilgisi için sizi aramıştım.
Ne?
Duruşma günü belli oldu. Haftaya pazartesi saat 10'da dava görülecek.
<laughs> İnanmıyorum. Harika bir haber bu.
Ne olmuş?
Duruşma günü belli olmuş Menekşe.
Ne diyorsun?
Çok sevindik, teşekkür ederiz.
Rica ederim, görevim. Görüşmek üzere Halil Bey, iyi günler.
Buket ben çıkıyorum, birkaç saat yokum.
Peki efendim.
İnanamıyorum yine, inanamıyorum.
İnan kızım. Yalan mı söylüyor çocuk?
Annem.
Annem. Gözün aydın kızım. Gözümüz aydın.
Hadi hayırlısı.
Sağ olasın. Haftaya özgür olacaksın.
Evet.
İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Çıkmayacak.
Kurtulacağım sonunda.
Hadi Allah tamamını erdirsin.
Amin. Ben sana ne dedim? Her şey yoluna girecek dedim değil mi? Bak ne güzel bir yerde aldık bu haberi. Senin pastanende.
Şimdi bir telefon daha geliyor mu? O namussuz yakalandı diye. Ahtım olsun şurada şıkır şıkır oynayacağım.
Ana!
Aa.
Çal. Çal hadi.
Ha şimdi Ha sonra.
Çal.
Sözüm söz. Vallahi oynayacağım şurada.
Çalmadı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.